Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve sellem. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah. İnnallaha basirun bil ibad ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve hifzan ve imanen ve ihlasen ve muhabbeten. Amin. İhlas ve iyi niyet. وَمَا أُمِرُوا إِلَّا لِيَعْبُدُوا اللّٰهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ حُنَفَاءَ وَيُقِيمُوا الصَّلَاةَ وَيُؤْتُوا الزَّكَاةَ وَذَٰلِكَ دِينُ الْقَيِّمَةِ. Sadakallahu lezim. Oysa kendilerine yalnızca Allah'a kulluk etmeleri, içtenlikle sadece ona iman ederek batıl olan her şeyden uzak durmaları, namazı kılmaları ve zekatı vermeleri emredilmişti. İşte bu dosdoğru dindir buyuruyor Rabbimiz. Evet, İslam dini bunlardan ibarettir. Fazla mükellefiyet vermez. İslam dini kolaylık dinidir gerçekten. Ve Rabbimiz eğer bir şeyleri bize yüklüyorsa muhakkak bunu yapabildiğimizden dolayı yüklemiştir. Gücümüzün üzerinde bir yük yüklememiştir. Her şey çok açık ve net bir şekilde bize bildirilmektedir. Diğer ayet-i kerimede Rabbimiz yine şöyle buyurmaktadır. Estaizu billah. La yenalallahu luhumuha ve la dimauha ve lakin yenaluhu takva minkum. O kurbanların etleri ve kanları asla Allah'a ulaşmaz. Fakat ona sizin takvanız ulaşır. Evet, sadece ve sadece iyi niyetle, ihlas ve samimiyetle Allah'a ulaşabiliriz. Yoksa iyi niyet ve samimiyet yoksa yaptığımız eyleminde hiçbir kıymet harbiyesi yoktur. Gerçekten de döktüğümüz kanların, verdiğimiz kurbanların hiçbir kıymet harbiyesi yoktur Allah-u Teala'nın katında. Rabbimiz bizden çok şey istemez. Yapacağımız şey az da olsa öz olmasını, ondan sonra samimiyet içinde hareket etmemizi, ihlasla devam etmemizi, ihlasla yapacağımız her şeyi ihlasla yapmamızı istemektedir. İyi niyet ve ihlas insanı Allah'a ulaştırır. Ama işin içerisinde iyi niyet ve ihlas yoksa, samimiyet yoksa o işte kesiktir, kısırdır ve devamsızdır ve hayırsızdır. Yani herhangi bir hayır içermez. Sadece gözle görülen bir şey olur. İnsanın kalbini işlemez, Allah'a ulaştırmaz, pek bir işe yaramaz. Kul in tuhfu ma fi sudurikum ev tubduhu ya'lemuhullah. De ki içinizdekini gizleseniz de açığa vursanız da Allah onu bilir. Sadakallahu lezim. Gerçekten de Allahü Teala insanın dışını da içini de en güzel şekilde görüp bilendir. İnsanlar belki bilmez ama Rabbimiz en güzel şekilde bilmektedir niyetlerimizi ve içimizde beslediklerimizi. İyi niyet ve ihlasla ilgili Peygamber Efendimizin hadisi şeriflerine geçelim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dediğini işi nakletmiştir. Amellerin niyetlere göredir. Ameller niyetlere göredir. Herkes sadece niyetinin karşılığını alır. Kim Allah'a ve Resulüne hicret ederse o gerçekten Allah'a ve Resulüne hicret etmiş olur. Kim de Erişeceği bir dünyalık veya evleneceği bir kadından dolayı hicret ederse hicreti hicretine sebep olan şeydir. Peygamber Efendimiz gerçekten çok net bir şekilde insanın niyetini ortaya koymuştur. Kim ne için hicret ederse hicreti onun içindir. Yani bir kadın içinse bir kadın içindir veya bir mal içinse, bir mülk içinse, dünyalık bir şey içinse onun içindir. Hicret edeceği şey niyetiyle taçlanır ve bu şekilde sonuçlanır. Rabbimiz neye doğru hicret edersek edelim, niyetimiz doğrultusunda bizden kabul buyuracaktır inşallah. Onun için niyet önemlidir, ihlas önemlidir ve bunlar bizi Rabbimize götürecek olan değerlerdir. Onun dışındaki hiçbir şey bizi Allah'a ulaştırmaz. Ne döktüğümüz kanlarımız ne de verdiğimiz sadakalarımız. İçinde ihlas ve samimiyet olmadıkça. Ümmü Abdullah radıyallahu anh künyesi ile anılan müminlerin annesi Hazreti Ayşe'den radıyallahu anh'a rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Bir ordu harp etmek için Kabe'ye yürüyecek, sahraya geldiklerinde ise ordudakilerin hepsi yerin dibine geçirilecek. Ayşe radıyallahu anh'a der ki, ey Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, neden hepsi yerin dibine geçirilsin ki? İçlerinde ticaret için yola çıkanlar olduğu gibi onlardan olmadığı halde yollarda orduya katılanlar da vardır dedim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hepsi birden yerin dibine geçirilirler ve kıyamet günü kendilerine göre haşrolunurlar buyurdu. Diğer hadis-i şerife geçiyoruz. Hazreti Ayşe'den radıyallahu anh'a rivayet edildiğine göre Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Mekke'nin fethinden sonra artık Medine'ye hicret etmek yoktur. Yalnız cihad etmek ve cihad niyetinde bulunmak vardır. Cihada çağrıldığınız zaman derhal orduya katılın. Mekke'yi fethettikten sonra hicret diye bir şey kalmamıştır diyor Peygamber Efendimiz. Geriye sadece cihat etmek olduğunu ve cihada niyet etmek olduğunu bildirmektedir. Bundan sonra hicret diye bir şey kalmıyor. Çünkü Mekke dahi fethedildikten sonra ve birçok yer fethedildikten sonra hicret diye bir olay kalmamıştır ve sadece ve sadece geriye cihat etmek ve iyi niyet kalmıştır. Diğer hadis-i şerife geçiyoruz. Ebu Abdullah Cabir bin Abdullah el-Ensari radıyallahu anh anlatıyor. Bir askeri seferde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem beraberdik. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Medine'de kalan öyle kişiler vardır ki gittiğimiz her yerde ve geçtiğimiz her vadide niyetleri sayesinde sizinle beraberdiler. Onları orduya katılmaktan hastalıkları alıkoydu buyurdu. Başka bir rivayette onlar sizinle aynı mükafatı alırlar şeklinde ifade edilmiştir. Peygamberle sallallahu aleyhi ve sellem Tebük seferinden dönüyorduk. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Bazı kimseler bizimle gelmedi ve arkamızda Medine'de kaldılar. Geçtiğimiz her boğazda ve vadide onlar niyetleri sayesinde manen bizimle beraberdi. Onları orduya katılmaktan niyetleri alıkoydu. Hastalıktan dolayı gidemedikleri o yolculuklara O fetihlere Peygamber Efendimizin de buyurduğu gibi onlar manen bizimle beraberdiler. Geçtiğimiz her vadide, her yerde bizimle beraberdiler. Gerçekten de öyledir. İnsanın niyeti insana çok şey kazandırır da kaybettirir de. Aynı şekilde hem kazandırır hem de kaybettirir. Niyeti iyiye, güzele, doğruyaysa zaten eyleme geçmese dahi Allah'ın izniyle kabul olmuştur. İçinden dahi geçirse bile buna bir mükafat veren Rabbimiz tabii ki niyetini kabul edecektir ve gitmiş sevabı alacaktır. Çünkü engeli vardır, rahatsızdır veya gidememiştir. Gitmek istese dahi yapamamıştır, gidememiştir ama Efendimizle beraber geçtikleri her vadide, sahrada, her yerde onlarla beraberdir. Çünkü niyet önemlidir. Hadis-i şerifte de buyurduğu gibi Allah sizin mallarınıza ve dışınıza bakmaz. O sizin niyetlerinize ve yaptıklarınıza bakar. Gerçekten de öyledir. İnsan iyi niyetiyle bir şeyler yaptığı zaman o şey zaten hem geçerli oluyor, hem güzelleşiyor, hem bereket buluyor, hem de insanlar tarafından kabul buyuruluyor. Allah tarafından kabul buyuruluyor. Niyette bir bozukluk varsa ve sıkıntı varsa zaten asıl olay burada kopuyor ve hiçbir fayda sağlamıyor, tesir elde edilmiyor maalesef. Rabbim bizi iyi niyetle Allah-u Teala'nın huzuruna gelenlerden eylesin. Resulullah'ın sancağı altında toplananlardan eylesin inşallah. Rabbim niyetlerimizi de yolumuzu da güzelleştirsin, geliştirsin ve muhabbetle, takvayla süslesin inşallah. Peygamber Efendimizin şefaatine, şehadetine, özel ilgi ve alakasına Rabbim sizlere ve bizleri dahil eylesin inşallah. Başka bir sohbette Efendimizin o güzel sözleriyle ve salihlerin bahçesinde tekrar buluşmak umuduyla Allah'a emanet olun. Selam ve duayla.